Yatak odası bura.
Merhaba,
Şöyle dolap bu şekilde buraya yapılacak. Şöyle göstereyim.
Yatak odası. İki tane çocuk odası.
Burası çocuk odası. Bura Mevlüt'le Ramazan odası. Maşallah genişmiş burada.
Bu da Ahmet'in odası.
Bu da Ahmet Efendi'nin odası. Burası banyo. Duşakabini kendileri yapıyor. Annem ne kadar da istemiyorum dese de
İstemek zorunda.
kendileri yapmış durumda. Bir tane tuvalet burada var. Lavabo. Banyo maşallah genişmiş. Banyo sizinkinden geniş.
Tuvalet var. Burası erzak odası.
Burayı biliyorsun zaten. Erzak dolap yeri.
Kapısını yemişler. Buradan hemen gireceğiz salona. Buradan giremiyoruz.
He.
Ama işte burada şey.
Arkadaşlar kolay gelsin, afiyet olsun.
Sağ canım gelin buyurun için.
Sağ olasın.
Kapı bu köşede bir ayrılık var ama bak o şey.
Afiyet olsun.
Burası salon.
Kapı kilitli olduğu için giremiyoruz.
Tabii. Sizin o salon kadar var.
Bizim salon var ya. Bak ama bizde tek bir ağaç şey var. Sizde iki tane olacak.
He.
Bizde tek tek var.
Şura televizyon yeri.
Aynen burada televizyon yeri. Bak şu istiyorsan oraya soba da çıkarabiliyor.
Soba da çıkarabiliyor. İyi.
Aynen soba da çıkarabiliyor. Ama işte burada mutfağım var.
Aynen. Bize sağ ol kardeşim.
Kapı var mı? Kapı buyur kapı Buyur buyur.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Bir zaman.
O kadar. Yok. İşte normal tuvalet.